İYİ Parti TBMM Grup Başkanı Profesör Doktor İsmail Tatlıoğlu ve İYİ Parti Kalkınma Politikaları Başkanı Profesör Doktor Ümit Özlale Manisa'ya gelerek, çekirdeksiz kuru üzüm fiyatı açıklaması yaptı. Manisa'da Ziraat Odası Başkanları ile buluşan, üzüm sergisi ziyaret eden ve daha sonra Saruhanlı'ya giden İYİ Parti heyeti, çekirdeksiz kuru üzüm fiyatının 35 lira 60 kuruş olması önerisinde bulundu.
Manisa'mıza hoş geldiniz diyorum. Öncelikle kuru üzüm fiyatlarını açıkladınız. Üreticiler bekliyorlardı merakla. Tekrar Etv mikrofonlarına neler söylersiniz?
Saruhan'a bugün Manisa'dayız ve Saruhan'a geldik. İl başkanlığımızın bu faaliyeti geçen sene de olmuştu. Bir özellikle tarım kesiminin durumunu bir defa daha yerinde gördük. İnsanımızla bir defa daha konuştuk ve bu gözlemlerimizle dönüyoruz. Türkiye'nin bir değişime ihtiyacı var, siyasal iklim değişmesine. Manisa'da, Saruhan'da buna hazır.
Ya ilk önce şunu netleştirmek lazım. Biz onlar mutlu olsunlar diye değil, onların hak ettiği fiyat bu. Baktığınızda, bugün enflasyona baktığınızda TÜİK'in açıkladığı haliyle bile üretici fiyatlarındaki artış %150. Maliyet artışlarına baktığınız zaman çiftçi çok zor durumda. O yüzden bugün sizin üzümü 28-29 lira altına üretmeniz neredeyse mümkün değil. Bu çiftçinin tekrar bağında kalması için, üretime devam etmesi için, yüzünün gülmesi için en az %21 kar elde etmesi lazım. O yüzden de biz bu fiyatı 35 lira 60 kuruş olarak açıkladık. Bunu daha öncesinden burada sağ olsun il başkanımız, ilçe başkanlarımız bu konuyla ilgilenenlerle de istişare ettik. Çiftçinin de beklediği bir fiyat, hak ettiği bir fiyat. Evet, hak ettiği bir fiyatı da burada açıklamak bize ayrı bir mutluluk verdi. Bugün Halef Selef, benden önceki Kalkınma Politikaları Başkanımız İsmail Hocamızdı. Onun zamanında kurduğu çalışma grubuyla biz çalıştık ve İYİ Parti olarak tahmin ediyorum gayet teknik hem de çiftçinin beklentisiyle örtüşen bir fiyat açıkladık. Ben buradan bütün çalışma arkadaşlarımıza da ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum.
Türk tarımını İYİ Parti iktidarında hükümetlerin keyfine bırakılmış bir şekilde değil de genel olarak bir devlet politikası haline getireceğiz. Çiftçiyi devlet politikası olarak kalkındıracağız.